Gel. Necmiye, hoş geldin.
Abime uğramıştım lakin çıkmış.
Evet, birkaç işi vardı. Sen öylesine mi uğradın yoksa diyeceğim bir şey var mı?
Biraz halsizliğim vardı da.
Tamam, geç şöyle bir bakalım.
Olur mu canım? Sağ olunuz.
Geçen gece ipek mendilini düşürmüştün camdan.
Siz de almıştınız.
Evet, abinle baban görmesin diye almak zorunda kaldım. Yani öyle zannettiğin gibi bir kabul ediş değildi Necmiye.
O halde geri vereceksiniz.
Üzdüm seni.
Estağfurullah. İyi günler.
Necmiye. Aa, geçen gece konakta nümayişte senin yanındaki kız, mor elbiseli olan.
Feride. Teyze kızım.
Anladım, evet. Ben onu e, nasıl görebilirim acaba?
Bilmiyorum. İyi günler.
Hemşire. Hemşire. Ne oldu, halledebildin mi?
Söyleyemedim.
Niye?
Çünkü sen söyleyeceksin.
Saçmalama Necmiye. Zaten çalı kuşuna yaptığım fenalık ömrümce benimle kalacak.
Ama benim senden başka kimsem yok ki Mari.
Katiyen olmaz.
Yarın saat ikide Çamlıca Tepesi'nde seni bekliyorum. Daima senin Feride. Feride. Feride, hoş geldin. <clears throat> Feride, geldiğin için çok teşekkür. Sana çiçek aldım.